Şey gitti, Bursa'ya gitti.
Sen gitti.
Evet, Bursa'ya gitti.
Ben kaç gündür sonra konuşmuyorum.
Bir gün aldım, geldim. Bir aldım. Geldim geldim.
Büro verdi mi? Ben sana söyledim size ya.
Verdim.
Her ay her şey olur gelir geç. Oh, şurası iyi olsun.
İşte şimdi ben şey diyecektim.
Şuraya.
Sen yazın memlekete gidecek misin?
Vallahi bilmiyorum ya.
Ha, aynen. O yüzden belli olmadığı için şimdi alayım sonra şey olmasın.
Niye?
Sen gelip gitmeyeceğin belli değil ya.
Benim ben sen ne zaman istesen ben veririm. Benim için sıkıntı değil yavrum.
Onda değil. Ben niye alıyorum biliyor musun?
Niye?
Şimdi yılbaşından sonra fiyatlar iki katından fazla artıyor. Noter fiyatları.
Ha.
Bunların hepsini. Her şeyin çok daha fazla ve o yüzden dedim şey yap. Bugün al diye.
Ha.
Fuat da çıkarttı. Yoksa zaten her zaman gelip alabilirim yani.
Olmadı ya.
Problem ama işte iki kat şey daha fazla oluyor yılbaşından sonra.
<clears throat> Pardon arkadaşlar. Olmadı bence.
Ha.
O da bana sürpriz oluyor her zaman, anladın mı?
Şimdi yapalım.
Yok, sıkıntı yok. Ben kendime veririm. Sıkıntı yok.
He, yani yoksa şeyler zaten hani yazın ya da şeyde her zaman alabilirdim.
Bence bunları çok hoş oldu.
Onda problem yok ama işte yılbaşından önce benim bunu halletmem gerekiyordu.
Ama idare edeceğiz.
Ha.
Açalım.
Hayırlısı neyse olsun.
O yüzden o yüzden ben hemen şey yaptım.
Şöyle.
Bursa'ya gittim.
Ha. Hangi gün gitti? Ben unutalım.
Bir dakika.
Pazar günü gittim.
Gitti.
Evet, pazar günü gittim abla.
Uygulama ismini açık.
Hmm.
Kaç gün kaldım? Pazartesi günü bir gün kaldım.
Kaç gün kaldı? Bir gün kaldı. Yalnız mı gitti?
He. Gittim direkt Saniye abla gitti oradan.
Ha.
Annem ertesi günü hallettik. Ben de geri geldim.
Ben mesela daha önceden konuşmuştuk.
Prensesi.
Ben Bahar'la konuşmuyorum. Bahar seninle konuşmuyoruz.
Sen de.
He, benimle de konuşmuyor.
Sen de konuş.
Ben doğruları söyleyince kötü oluyorum.
He?
Ben doğruları söyleyince ben onlara diyorum ki yani Murat küçüktür, onlar çocuktur, cahildir, siz büyüksünüz alttan alın diyorum.
Bence oldu şimdi.
Bana Murat yüzünden küstü.
Daha iyi dedim burası diyor.
Yani ben diyorum ki bak kardeşsiniz, et tırnaktan kopmaz. Murat bir cahillik etmiştir.
Bence çok şirin oldu.
Bir hata yapmıştır tamam.
Şimdi ten rengi güzel olsun ten rengi, o yüzden
O da sersem insan her şey diyebilir. Yani ben de dört dörtlük değilim. Sen de dört dörtlük değilsin. O çocuk küçük cahil öbür dışarıda geçmiş.
müzik açacağım.
Yani senin ona elini başını süreceğin yerine siz kardeşsiniz.
Şu.
Ben de seni kötülemek istiyorum. Ne onu kötülemek istiyorum. Ne onu kötülemek istiyorum. Birbirinize kol kanat gelin. Ben Murat'ı savun bak. Dedim ki bak o çocuktur. Ha, toydur. Sen elini başına süreceksin. Sen yola getireceksin onu.
Vallahi vayse abla yani.
Dedim ki bana dedi ki ben kimseye savunma dedi.
Heh.
Bak dedim bir o bugün sana da bir şey olsa benim ciğerim parçalanır.
He,
Ona da bir şey olsa benim ciğerim parçalanır.
Bir dakika.
Ne o babasının evinden getirmiş ne o babasının evinden getirmiş. Siz bir adamın tohumlarındansınız dedi.
he.
Bak birbirimize kötülük yapmayın. Birbirimizi sevin. Kol kanat gelin. Birbirimize kanat gelin. Kimse kimsenin faydası yoktur. Çocuk cahildi tamam.
Şimdi arkadaşlar.
Sen telefonu açmışsın. Tamam. Okul sersemine ne demiş?
Şimdi
Diyor ben abla diyor Murat diyor ki abla diyor vallahi diyor bir abi olduğunu bile bilmiyordum diyor.
Hı
Siktir lan demiş telefon kapatmış.
hı.
Bir de bu kelimeyi bozdurmuş. Ben dedim ki olabilir dedim. Vallahi dedim bak Murat vallahi doğru dürüst beni de aramıyor dedim. Yani her şey aramakla olmuyor dedim.
bir dakika.
Sen ara. Bunun büyük küçüğü yok dedim. Ben savundum diye 2 senedir Birol benimle konuşmuyor.
Ha, abla,
Karısı dedi ki dedi abla dedi sen haklısın dedi. Bak yere göre haklısın.
he.
Bak yine hastalandı. Ben yine dayanamadım yine aradım. Benimle konuşmadı. Benim içimde kin yok. Ben ne varsa bu dilimdir biliyorsun.
Abla işte yani ben ne diyeyim yani ben de gittim oraya konuşmadık hiç şey yapmadık aldım geldim yani.
Ya düzelir düzelir de biraz zor düzelir biliyor musun? Zor düzelir.
Vallahi nizona yani hani va ayna tuta. Yani
Ya sana olan bir şey değil bak. Yemin ederim bak gerçekten ben sana gerçekten bir şey söyleyeyim mi?
ya işte
Bir oğlun içinde bak ben onu yine kötülemiyorum.
abla ben he,
Onun içinde bak öyle bir merhamet var ki.
tamam ama işte ne problem biliyor musun?
Yemin ederim. He
Çıkması sıkıntı anladın mı?
he. Onun bak ben onu öyle bir çözmüşüm ki bak onun içinde öyle bir merhamet var ki he biri üstüne gitmese var ya o sana canını verir ha.
Var var ben biliyorum.
Böyle bir yapısı da var ha.
Ya ben biliyorum.
He böyle bir yapısı da can. Şimdi biri dese ki onun canı acır mı? Onun içi daha çok gidiyor.
Biliyorum.
Daha çok gidiyor ve benden daha çok atak yapıyor. Ama işte şu huyu kötüdür.
Evet,
Hemen çabuk kin.
evet. Ama işte o kin, işte o kin merhametin önüne gidiyor ha.
Kinleniyor. O kin kötü işte. Vallahi dedim bak Birol. Ben şimdi dedim ki bana hak hukuktan dedim bak sen de benim kardeşim hak hukuktan bahsetme. Eğer hak hukuka girersen sen benim hak hukukumun altından çıkamazsın dedi.
Hı hı.
Bak çıkamazsın dedi.
Hı hı.
Bak ben yine de diyorum ki öbür dünyada çekmeyin. Benim de ne hakkım varsa dedim size hoş helal olsun. Bir şey yaptığınız zaman birbirimize hak hukuktan bahsetmeyin diyorum.
Hı hı.
Bunu arka plana koyun. Bunu gündeme getirmeyin. Bak ona dedim bak hak hukuktan bahsedersen sen benim hakkımın altından çıkamazsın. Ama ben yine gündeme getirip diyorum ki kardeşlerin canı sağ olsun. O küçüktür, toydur, cahildir. Sen ondan başına okuyacaksın. O şeyler. Mesela Tülay buradaki Fuat aradı dedi abla aramıyor. Siz iyi olun dedim. Arayıp aramamanız önemli değil diyorum. Ben onu dert etmiyorum.
Hı hı.
Gerçekten dert etmiyorum. Birbirinizi sevin, sayın. Arayıp aramamak önemli değil.